Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Beraber Genshin hesabımı geliştirelim. Bu serimizin ilk bölümü olacak ve birlikte adım adım hesabımı nasıl geliştirdiğimi, karakterlerimi nasıl güçlendirdiğimi, hangi görevleri yaptığımı paylaşacağım. Eğer Genshin İmpact oynuyorsanız ya da oyuna başlamayı düşünüyorsanız tam size göre bir seri olacak. Amacım bu seride tamamen samimi ve eğlenceli bir şekilde ilerlemek. Yani ben hesabımı geliştirirken siz de bana önerilerde bulunabilirsiniz. Karakterlerim için hangi silahları almalıyım? Hangi artefakt setlerini denemeliyim? Hangi görevleri daha önce yapmalıyım? Tüm bunları birlikte tartışalım. Yorumlarda bana fikirlerinizi yazın. Ben de sonraki bölümlerde sizin söylediklerinizi dikkate alacağım. Yani bu sadece benim değil, aslında hepimizin gelişim serisi olacak. İlk bölümde biraz temel şeylere odaklanacağım. Hesabımın mevcut durumunu göstereceğim. Hangi karakterlerim var, hangilerini öncelikli olarak geliştirmeyi düşünüyorum, hangi görevleri yapmam gerekiyor. Biraz karakter seviyelerini yükseltme, günlük görevleri yapma ve belki birkaç küçük maceraya atılma kısmı da olacak. Daha sonra ise sizin önerilerinize göre ilerleyeceğiz. Eğer bu seriyi beğenirseniz ve devam etmesini isterseniz kanalıma abone olmayı, videoya beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle yorumlar benim için çok değerli çünkü gerçekten sizden gelecek tavsiyelere göre oynayacağım. Siz ne kadar katılırsanız bu seri o kadar eğlenceli olacak. Şimdi gelelim oyun kısmına. Hesabıma girdiğimde ilk dikkat çeken şey karakterlerin seviyeleri. Bazıları gerçekten geliştirilmesi gereken noktada. Mesela şu karakterim için artefakt bulmam lazım ama hangisini seçmeliyim? Burada sizin görüşünüzü almak istiyorum. Ayrıca keşif görevlerinde eksiklerim var. Birlikte görev yaparken hem eğleneceğiz hem de hesabımı daha güçlü hale getireceğiz. Bu bölümde özellikle günlük komisyonları tamamlayacağım. Biraz da resin harcayacağım. Böylece ilerleyen bölümlerde daha güçlü dövüşlere hazır olacağız. Evet arkadaşlar, beraber Genshin hesabımı geliştirelim. Serimizin ilk bölümü burada sona eriyor. Umarım eğlenmişsinizdir ve benimle birlikte bu yolculuğa devam etmek istersiniz. Lütfen fikirlerinizi ve önerilerinizi yorumlarda paylaşın. Sizden gelecek destek bu seriyi daha da keyifli hale getirecek. Beğeni ve abonelikle bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
You've arrived. Come closer. Can you smell that? Something must have happened in the temple. I imagine there will be slimes, hilichurls, and whatever's giving Storm Terror extra power. Oh yes, it is going to be lively in there indeed. Oh, <laughs> you're quite the brave one. It's a pity that the Temple of the Wolf has been disturbed by such an atrocity. Let's head in. No one makes offerings to the Four Winds anymore. Yet the old winds never vanish. We need to clear out the temples. For the My first chance to fight beside